Efendim, yedi güzel şehrin memleketi Kahramanmaraş'a, maddenin manaya yenildiği yerin, İstiklal Madalyalı şehrin Kahramanmaraş'ın tanıtım günlerine hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Kahramanmaraşlılara karşı müthiş bir duygunuz olduğunu her defasında ifade ediyorsunuz, söylüyorsunuz.
Evet.
Bu güzel şehrin, yedi güzel adamın şehrine neler söylersiniz ekran başında izleyenlere?
Evet, öncelikle kampanyamız boyunca her yerde hemşerilerimizle buluşuyoruz ve hemşeri derneklerimizin yaptığı etkinlikler de son derece kıymetli, önemli. Bundan önce de Gündoğmuşların oradaydık, şimdi buradayız. Biraz sonra da Yeni Kapı'da olacağız. Antalya'ya renk katan, Antalya'ya değer katan, Antalya'ya güzellik katan, birlikte yaşama irademizi birlikte beraber aynı ortamı paylaşarak kardeşçe burada bir şehir kurma, hemşerilik hukuku oluşturma gayretini ortaya koyduğumuz hemşerilerimizle hayatın her anında her yerde hep birlikteyiz. Zaten bunu biliyorsun.
Evet.
Kahramanmaraşların tanıtım günlerine geldik. Karşı, Kahramanmaraş'ı en çok tanıtanlardan birisi de benim. Erdem Bayazıt'la başladı hikayemiz.
Ben onu soracaktım. Farkındaysanız müthiş bir heyecan var.
Tabii.
Size karşı beklerken de böyle bir büyük bir heyecan var.
Aynen öyle. Allah razı olsun. Onlar beni kendi hemşerileri olarak görüyor. Ben de kendimi ne kadar Antalyalı olarak görüyorsam o kadar da Kahramanmaraşlı olarak hissediyorum. Kahramanmaraş Akdeniz'in şehridir.
Kahramanmaraş Akdeniz bölgesindedir. Akdeniz'in şehridir. Birbirimize kültürlerimizde uyar, aynı kültür havzasının insanlarıyız. Ama Kahramanmaraş'ı en çok sevmemizdeki sebeplerden bir tanesi de İstiklal'in şehridir Kahramanmaraş. Sütçü İmamların şehridir.
Şiirin, edebiyatın başkentidir.
Necip Fazıl'ların memleketidir, söz üstadlarının memleketidir. Erdem Bayazıt'ların memleketidir. Hasan Seyit Hanoğlu'nun memleketidir orası.
Abdurrahim Karakoç'un memleketi.
Abdurrahim Karakoç'un memleketidir ve nice güzel söz üstadı yetiştiren bir yerdir orası. Dolayısıyla e, Kahramanmaraş'ın her şeyini çok seviyoruz. E, şimdi bu röportajı tamamladıktan sonra da zannediyorum lezzetlerinden de böyle tarhanadan başlamak üzere lezzetlerinden de bir demet yaptılar, seçki yaptılar.
Yöresel.
Röportajımızın bitmesini bekliyoruz. Vekillerimizle onları tadacağız.
Evet.
Onları tanıtacağız.
Evet.
Tatmakla kalmıyoruz, bir de tanıtacağız.
Efendim, Cumhur İttifakı'nın Antalya'da en güçlü adaylarından bir tanesi. on beş yıldır Kepez'de varoş bir kenti, varoş bir ilçeyi cazibe merkezi yaptı. Ee, bu vesileyle de bölgede çok sempati duyulan, çok sevilen, siyaset ötesi hissedilen bir başkan. O yüzden mesela Kahramanmaraşlılar yaklaşık altmış bin civarında Kahramanmaraşlı var. Antalya'da yaşayan TÜİK verilerine göre. Ee, onları her gelişlerinde, on iki Şubat etkinliklerinde, depremde birlikte ağladık, birlikte sefer, hatta Maraş'a, Elbistan'a kadar gittiniz. Ee, deprem bölgesinden gelen vatandaşlarımıza bu, burada çok yardımcı oldunuz. Neler söylersiniz onlara? Bir, birinci sene devriyesini geride bıraktık biliyorsunuz.
Dedim ya biz kardeşiz, dostuz diye. Acıyı da paylaşmayı biliyoruz, sevinci de paylaşmayı biliyoruz. Aslında biz hayatı paylaşmayı biliyoruz. Onlara da kalplerimizi, gönüllerimizi açtık. Depremde yaşamını yitiren bütün vatandaşlarımıza vesileyle bir kez daha Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah bir daha Rabbim böyle felaketler göstermez Bahattin'cim. Sana bir Maraş tarhanası ikram ederek bu röportajımızı sonlandırmak istiyorum.
Evet.
Aksi takdirde sen yeni yeni sorular soracaksın. Bak biz de bu lezzetlerden mahrum kalacağız.
Çok teşekkür ediyorum.
Bence sen de üzülürsün o zaman. Çünkü biz tanıtamayız tadamazsak diye düşünüyorum.
O zaman başkan, başkanımızı alkışlıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Başarılar diliyorum.
Canım benim.
Sağ olun. Efendim, AK Parti Antalya Milletvekilimiz Sayın Mustafa Köse var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Siz de şiirin, edebiyatın başkenti Kahramanmaraş'ta hemşehrilerimizin il tanıtım günlerinde bulunuyorsunuz.
Evet.
Neler söylersiniz küçük?
Evet, burada bulunmaktan dolayı çok memnunum, mutluyuz. Ee, deprem olduğu günden itibaren ertesi günü ben Maraş'taydım. otuz iki gün kaldım Maraş'ta.
Orada yardım faaliyetlerine katıldık. Antalya'mızdan hemşehrilerimizin yardımlarını götürdük. Maraş'ın en ücra köylerine kadar gittik, ziyarette bulunduk. Ne yapabiliriz? Nasıl dokunabiliriz? Elimizden gelen yardımı yapmaya çalıştık. O yüzden benim için artık Maraş da bir memleket sayılır. Ee, orada çok dostlarımız oluştu, hatıralar bıraktık. Ee, zaman zaman da gidiyoruz, geliyoruz. Yine e, yapabileceğimiz her şeyi yapıyoruz. Çok büyük acılar yaşadı Maraş. Ama şunu gördüm, şunu müşahede ettim ki Maraş'ta. Bu acının içerisinde, onca e, zorluğun içerisinde insan ancak vatanına bu kadar sevdalı olur. İnsan ancak devletine bu kadar bağlı olur. Bu Maraşların büyük bir âlicenaplığı, bunu gördük. Gerçekten Maraş'ın benim gönlümde çok ayrı bir yeri var. Bizzat görerek, Antalya'daki Maraşlardan da biliyorduk ama yerinde görünce, o insanın e, o zorluklar içerisindeki metanetini, sabrını görünce e, gerçekten hayran olmamak elde değil. E, ben bütün Maraşlılara tekrar geçmiş olsun diyorum. Sizi çok seviyoruz.
Çok teşekkür ederim. Efendim kısa bir sorum daha var.
Tabii ki.
Bölgeyi e, on dokuz ilçeyi geziyorsunuz.
Evet.
En sık gelen milletvekillerindensiniz bölgeyle e, bağ kuran e, ve il başkanlığınızdan beri vatandaşla çok yakın bir temasınız olduğunu biliyorum.
Evet. Buradayız zaten, evimiz burada. Evet. Eyvallah.
Seçim çalışmaları ile ilgili iki cümle neler söylersiniz?
Ya şöyle, biz tabii vatandaşın sadece oyuna değil gönlüne talibiz. Ee, elimizden gelen gayreti ortaya koyuyoruz. Hakan Başkanım'la da birlikteyiz işte. Büyükşehir Allah'ın izniyle Büyükşehir'de seçimi bitirdiğimizi düşünüyorum. Büyükşehir'de vatandaşlarımız artık hizmet bekliyorlar, hizmet istiyorlar. Ve akın akın AK Parti'ye teveccühte, Cumhur İttifakı'na teveccühte bulunuyorlar. İnşallah Büyükşehir'i alacağız. Antalya'daki şu fetret dönemini, hizmetsizlik dönemini sona erdireceğiz. İlçelerde de trafik sorunu, ulaşık, ulaşım sorunu, trafik sorunu, hizmet yapmama sorunu var aslına bakarsanız Antalya'da.
Trafik sorunu var, ulaşım sorunu var.
O sorunu ortadan hep birlikte kaldıracağız. Ee, yaz dönemlerinde sivrisinek sorunu, başka altyapı sorunları, işte en son sel afetini yaşadık.
Felaketinde.
Oradaki altyapı sorununu, yönetimsel sorunu bir kez daha müşahede ettik. Allah'ın izniyle inşallah Antalya hizmette buluşacak.
Evet, çok teşekkür ederim efendim.
Geliyoruz.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Antalya'da Kahramanmaraş günlerindeyiz. Karaalioğlu Parkı'ndayız ve trafik oldukça yoğun ve kıymetli Kahramanmaraşlı iş adamımız Sait Sert var. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Sait abi, durum nasıl? Nasıl görüyorsun?
Durum durum gayet iyi, e, süper. Hangi durumu soruyorsun yalnız?
Kahramanmaraşların buluşmasını, dayanışmasını
Valla onları biraz az buluyorum. Aa, Kahramanmaraşlar e, Derneği olarak gelmişik, çok az. Katılım çok az.
yet- yeterli değil diyorsunuz ama ama trafik diğer tarafta bayağı bir kalabalık.
Değil, yeterli değil. Ha, pazarda kalabalıksa bilmem ama burada
Evet, yani buradaki bulunan alanın dışındaki genel Katılım yüksek.
Bence de daha yüksek olması lazım ki ses getirsin.
Evet.
Tabii.
Yani binlerce Kahramanmaraşlı vatandaşımız var Antalya'da ve Antalya'nın
altmış bin kişi var ama şurada tor-, torlasak toplasak bin kişi yok.
daha çok yüksek katılım olması gerekir.
Gerekir. Evet.
Gerekir.
Ses getirmemiz için daha çok yüksek katılım olması gerekir.
Evet.
Kahramanmaraşlılar olarak.
Efendim neler yapmak gerekiyor yani Kahramanmaraşlı bir iş insanı olarak? Yani
Valla neler yapmak gerekiyor? Sosyal hizmetleri çok iyi vermek lazım. Diyalogları iyi kurmak lazım. Hemşerilerimize tek tek ulaşmak lazım. Bunları bir araya toplayıp e, gerekli bilgileri vermek gerekir ki onlar da Kahramanmaraşlı bir dernek olduğunu bilsinler, sahip çıksınlar.
yani toplumsal olarak da buradaki Maraşların derneğe, derneğin de Maraşlara sahip çıkması gerekiyor.
Aynen. Çok doğru diyorsunuz. Katılıyorum. Öyle olması gerekiyor.
Yani bakın geçen yıl birinci seneyi devriyesini geride bıraktık. Üst bölgesiydi depremde biliyorsunuz Kahramanmaraş. Binlerce vatandaşı Antalya'da misafir ettik. Herkes taşın altına, sadece Kahramanmaraş'ta değil.
Elimizi koyduk. Evet.
Yani insan olarak tüm Antalyalılar ve yurdumuzun dört bir yanında herkes evini açtı, sofrasını açtı. Bir gönül birliği yaşadık. Ee, umarım bu insani duruşumuz, insani yapımız tüm iller için, tüm insanlık için geçerli olsun.
Geçerlidir. Ee, elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar deprem zedelere, kardeşlerimize, ablalarımıza, abilerimize e, gayet iyi yardımcı olduk her konuda. Misafir de ettik, konteynerde gönderdik. E, gücümüzün yettiğince yardımcı olduk hepsine.
Evet. Efendim, Sait Sert abimiz gerçekten Kahramanmaraşlı iş insanı ama ülkemiz için çok önemli bir insan. Antalya'mız için çok önemli bir insan. Her konuda, her zor şartlarda maddi ve manevi her zaman hem Kahramanmaraşlıların hem de düşküne, ihtiyaç sahibine hep el uzatan bir yapıya sahip.
Doğrudur, doğrudur. Ee, kırk beş senedir Antalya'dayım. Elimden geldiğince Kahramanmaraşlı veya Maraşlı olmayan gücümün yettiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum.
Ya şimdi Said abinin bir özel bir parantez açmak gerekirse, çalıştırdığı ustalarına ev sahibi yapan, ev alan patron, ev hediye eden, ev hediye eden.
Doğru, doğrudur. Aşağı yukarı şu ana kadar kırk beş yılda on, on sekiz tane baş ustalarıma ve mühendislerime ev hediye ettim.
Karşılıksız değil mi?
Karşılıksız.
Karşılıksız.
Karşılıksız daire hediye ettim.
Bu geleneğe devam ettiriyorsun.
Ettiriyorum. Hala da devam ettiriyorum.
Evet.
Efendim Said abi gibi, Said Sert abimiz gibi insanların sayısı çoğalsın, artsın.
İnşallah.
Tüm Kahramanmaraşlara, tüm Kahramanmaraşlara, buradaki katılanlara, herkese teşekkür ediyoruz.
Tem- temennimiz o. Biz de teşekkür ediyoruz. Nice nice böyle sağlıklı, güzel günler diliyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın.
Çok sağ olun. Said abi uğurluyoruz.
Vurabilirsin.
Çok teşekkürler.